Merhaba, tarih sınavına son gece çalışıyorsunuz ve Osmanlı'nın kuruluşu konusu dağ gibi önünüzde duruyor, değil mi? Hiç paniğe gerek yok, doğru yerdesiniz. Önümüzdeki yaklaşık on dakika içinde bu konudan sınavda çıkabilecek her şeyi bütün kilit noktalarıyla, püf noktalarıyla öyle bir anlatacağım ki en yüksek notu alacaksınız. Hazırsanız haydi başlayalım. Pekala, işte yol haritamız bu. Önce Osmanlı'nın doğduğu dünyanın bir fotoğrafını çekeceğiz. Nasıl bir ortamda bu? Sonra bu küçücük beyliğin o kadar beylik arasından nasıl sıyrıldığının şifrelerini çözeceğiz. Ardından ilk padişahların devleti tuğla tuğla nasıl inşa ettiğine, sonra gelen o büyük felakete ve en sonunda da devletin küllerinden nasıl yeniden doğduğuna bakacağız. Adım adım net bir şekilde ilerleyeceğiz. Evet, ilk olarak Osmanlı'yı anlamak için her şeyin başladığı o zamana, o coğrafyaya gitmemiz lazım. Burası sınavdaki bir yorum sorusunun temelini oluşturabilir, o yüzden buraya dikkat. Sakın ha o dönemi böyle her yerin yıkık dökük olduğu bir karanlık çağ sanmayın. Tam tersi. Anadolu'da inanılmaz bir Türk İslam medeniyeti vardı. Kümbetler, medreseler, darüşşifalar, yani bilim ve sanat merkezleriyle dolu capcanlı bir yerdi. İşte işin en kritik noktası da bu. Bölge kültürel olarak çok zengin, evet, ama siyasi olarak tam bir kaos. Düşünün, Anadolu'yu bir arada tutan Büyük Selçuklu Devleti, Moğollar yüzünden çökmüş, ortada bir otorite kalmamış, Bizans desen can çekişiyor, Balkanlarda herkes birbiriyle savaşıyor. E bu durumda ne olur? Herkes kendi küçük devletini, yani beyliğini kurar. İşte bu kaos, hırslı ve akıllı yeni bir gücün yükselmesi için mükemmel bir fırsat demekti. İyi de bu kadar beylik varken hepsi de Türk, hepsi de Müslüman. Neden Karamanoğulları, Germiyanoğulları değil de o küçücük adı sanı duyulmamış Osmanlı Beyliği bu işi başardı? İşte bu sınavın en can alıcı, en banko sorularından biridir. Tarihçiler bu soruyu yüz yıldır tartışıyor. Sizin de sınavda yüksek puan almak için bu temel teorileri bilmeniz şart. Hocanız Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinin nedenlerini yazınız diye sorduğunda işte bu isimleri ve fikirlerini yazacaksınız. Bakın bu tablo sınavdaki jokeriniz. Tek bir cevap yok, bunu bilin. Paul Wittek'in Gaza tezi en klasiği. Yani diyor ki Osmanlı'nın olayı Bizans'a karşı yapılan kutsal savaştı. Fuat Köprülü ise durum bakalım o kadar basit değil diyor. Yetenekli padişahlar, doğru konum, Selçuklu mirası gibi bir sürü şey üst üste geldi. Bu size yorum sorularında çok puan kazandırır. Ama tarihçilerin kutbu Halil İnalcık, o da diyor ki her şey güzel ama asıl milat bin üç yüz iki Koyunhisar Savaşı'dır, devlet o gün kurulmuştur. Sınavda bu çok faktörlü açıklamayı kullanırsanız tam puanı kaparsınız. Tamam, teorileri anladık. Şimdi gelelim bu teorileri gerçeğe dönüştüren o büyük liderlere ve attıkları o kritik adımlara. Beyliği devlete nasıl taşıdılar? Bir bakalım.
Her şey tabii ki Osman Gazi ile başlıyor ve unutmayın, Halil İnalcık ne diyordu? Devletin doğum tarihi işte bu Koyunhisar Savaşı. Bu zaferle birlikte Osman Bey, diğer beyler arasında bir anda parlayan bir yıldız haline geliyor, karizması tavan yapıyor. Ve sonra sahneye Orhan Gazi çıkıyor. Haritaya bakın, beylik adeta çağ atlıyor. Topraklar inanılmaz genişliyor. Ama asıl olay şu, babası Osman Bey beyliği kurduysa, Orhan Bey de onu gerçek bir devlete dönüştüren, yani kurumlarını inşa eden kişidir. Sınav için bu ayrım çok önemli. Arkadaşlar buraya bir yıldız atın, alarm kurun, bir şey yapın. Orhan Gazi'den soru gelirse bu dört maddeyi yazacaksınız. Bursa'yı başkent yaptı, ilk düzenli orduyu kurdu, evet ama asıl bombalar şu son ikisi. Karesiyoğulları Beyliğini alarak ilk donanmaya sahip oldu ve Çimpe Kalesi ile Avrupa'ya yani Rumeli'ye ilk adımı attı. Donanma ve Rumeli'ye geçiş. İşte bu iki hamle Osmanlı'yı bambaşka bir lige taşıyan dönüm noktalarıdır. Bu bağlantıyı kuran sınavdan tam puan alır. İkinci Murat ise babasının ve dedesinin kurduğu yapıyı sağlamlaştıran kişi. Balkanlardaki Osmanlı varlığını kalıcı hale getirdi ve imparatorluğun yüzyıllarca bel kemiği olacak o meşhur timar sistemini kurdu. Bu arada savaş meydanında şehit olan tek Osmanlı padişahı olması da aklınızda bir yerde bulunsun. Ondan sonra gelen oğlu Yıldırım Bayezid ise Niğbolu'da öyle büyük bir Haçlı ordusunu yendi ki Kahire'deki halife bile ona bu havalı ünvanı verdi. Sultanı İklimi Rum. Yani bir nevi Anadolu'nun ve bu toprakların tek sultanı sensin diyerek onun liderliğini tescillemiş oldu. Osmanlı artık durdurulamaz görünüyordu. Yükseldikçe yükseliyordu. Ama en büyük ve en yıkıcı darbe hiç beklemedikleri bir yerden, Avrupa'dan değil, Doğu'dan geldi. İşte karşınızda iki dev, iki büyük Türk hükümdarı, Yıldırım Bayezid ve Emir Timur. İkisi de dünyaya hükmetmek, cihan hakim olmak istiyordu. E takdir edersiniz ki bir dünyaya iki cihan hakimi sığmazdı. Çarpışma kaçınılmazdı. Ve bin dört yüz iki Ankara Savaşı. Sonuç tam bir felaket oldu. Osmanlı ordusu darmadağın oldu, padişah esir düştü ve yüz yılda kanla terle kurulan o koca imparatorluk bir günde yerle bir oldu. Anadolu'daki bütün beylikler yeniden kuruldu, Türk birliği bozuldu, devlet resmen yıkılmanın eşiğine geldi. İşte Bayezid'in oğulları arasında tam on bir yıl süren bu taht kavgası dönemine Fetret devrediyoruz. Bu kelimeyi adınız gibi bilin. Fetret, kargaşa, bunalım ve padişahsız geçen dönem demektir. Sınav kağıdınızda bu terimi kullanmak size ekstra puan getirecektir. Ama Osmanlı Devleti hayatta kalmayı başardı.
İşte bu son bölüm, İmparatorluğun bu büyük krizden nasıl çıktığı ve küllerinden nasıl yeniden doğduğu ile ilgili. Bu bile aslında Osmanlı'nın ne kadar sağlam temeller üzerine kurulduğunu gösteriyor. Tam on bir yıllık o kanlı kardeş kavgasından sonra Bayezid'in oğullarından biri birinci Mehmet, diğer adıyla Çelebi Mehmet, galip çıktı ve devleti yeniden toparlama gibi inanılmaz zor bir işe girişti. İşte bu yüzden sınavda Osmanlı'nın ikinci kurucusu kimdir sorusunun cevabı nettir. birinci Mehmet. Neden diye sorarlarsa devleti dağılmaktan kurtardığı için diyeceksiniz. I. Mehmet'in oğlu ikinci. Murat ise babasının başlattığı bu toparlanma işini zirveye taşıdı. Yeni bir Haçlı tehlikesiyle karşılaştı, hatta barış yapıp tahtı küçük yaştaki oğlu ikinci. Mehmet'e, yani geleceğin Fatih'ine bıraktı. Ama Haçlılar bunu fırsat bilip saldırınca emeklilikten geri dönüp Varna'da onlara hayatlarının dersini verdi. Ve bu tarihi aklınıza kazıyın. bin dört yüz kırk sekiz, İkinci Kosova Savaşı. Bu zaferle birlikte Avrupalıların Türkleri Balkanlardan atabilir miyiz umudu tamamen kesin olarak bitti. Bu savaş, Balkanların artık bir Türk yurdu olduğunu mühürleyen savaştır. Bu, sınavda çıkabilecek en net bilgi sorularından biridir. Özetle en önemli nokta şu. İkinci Murad'ın hükümdarlığı bittiğinde Osmanlı Devleti sadece o büyük Ankara felaketinin yaralarını sarmakla kalmamış, eskisinden çok daha güçlü, çok daha sağlam bir yapıya kavuşmuştu. Sahne bir sonraki büyük perde için artık hazırdı. İşte bu durum ikinci. Murad'ın oğlu ikinci. Mehmet ve dünya tarihini değiştirecek o destansı olay için mükemmel bir zemin hazırladı. O büyük ödülün ne olduğunu hepimiz biliyoruz. İstanbul. Sınavınızda şimdiden başarılar dilerim. Bu tekrarla en yüksek notu alacağınıza gönülden inanıyorum.